Başladı.
Sarı mı sensin?
Microphone activated.
Tchouaméni. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz.
Ah.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile.
Oha. Sebep?
Şut mu geliyor?
Atsana Ramazan, vursana.
Kanka ben attırmayı severim ya.
Sağ kanada oynadı. Kurallar çerçevesinde de olsa sert bir müdahale.
Ya Ali kayma kayma. O ne yapıyor oğlum?
Messi!
O neymiş ya?
Olmadı. Güzel karşılayamıyor.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Ve müdahale geliyor.
Oğlum yapma şu hareketi ya.
Bir, bir dakika lan.
İlginç bir top geldi.
Offside yok mu?
Yok.
Evet, şut şansı.
Oğlum bu ne lan?
Gol!
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Hı.
Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
Galatasaray şimdiden geriye düştü.
Ali kaptan sen misin?
Ne yapacaklar bakalım?
Bilmiyorum ki.
İleri çıkar takımı.
Zaha. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele.
Bastı da çıkmadı.
Messi!
Ah!
Ben basıyorum da çıkmıyor Ramazan.
Çabasının karşılığını aldı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Kaptan sensin Ramazan.
Ani bir kontratak şansı. Rabiot. Top boşta.
Geçeceksin o işi.
Bakalım hangi takımda kalacak?
E, öyle koşup da ona top atarsa ne olacağı o amına koyayım.
Resmen rakibini bir anda
Şunu kısa paslarla oynayalım dedikçe.
rakibini hızlıca geçti.
Ali!
Ramazan attım da
Aha aha aha.
Şut çekiyor.
Has siktir.
Çok güzel bir gol.
Yaptığı harekete bak. Geri zekalının.
İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Bu oyunun en çok bu oyunu sevmiyorum işte.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli.
Şey yok. Bazen çok salak saçma müdahaleler yapıyorlar adamlar.
Muhteşem bir gösteri. Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Karşıda yükseklere çıkıyor.
Lan oğlum, lan oğlum.
Bellingham faulü almayı başarıyor.
Faul mü?
Foul verdi bir de.
faul yapıyorsun.
Ne faul ya?
Ya bir git Allah aşkına, topa müdahale ettim. Öyle foul mü olur ya? Çok iyisin be oğlum.
Yüksekten bir top.
Oğlum o nerenin pası ya?
Umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı.
Ali bak yanlışlıkla verdim gene ya.
Ramazan ne yapıyorsun Ramazan? Ne yapıyorsun Ramazan?
Kanka
Ne yapıyorsun
Etmez.
yanlışlıkla veriyor ya.
Ramazan?
Ben iptal et ya da E S C'ye bas diyor.
Galatasaray'ın golü.
Ben basıyorum. Pas ver.
Etmez bu arada, o başlıkta başlangıçta etmiyor.
Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar.
Yani onda yanlışlıkla basıyorsan orada etmez.
Galatasaray artık önde.
Tek olarak oynayacağım dakikaları çok merak ediyorum ya.
Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Pas isabetsiz.
Yemeğe gidiyorsun?
Tek başıma oynayacağım.
Tek başıma oynayacağım zaman merak ediyorum diyor.
Baksana abi. Ceza sahasından ta anasının amına pas veriyor adam ya.
Kim ya?
Bilmem kim.
Kalulu. Sert bir pas oldu.
Oğlum. Allah Allah.
Bak gene aynı mevzu bak.
Dik.
Kaleci uzun oynadı.
Hadi.
Veriyorum pas. Şey yapmıyor ki. Ha geldi.
Oha. Az siktir.
Hadi.
Ve Robertson kurtulmayı başardı.
Yemeyeceksin onu. Onu yemeyeceksin işte abi.
Alicim <laughs>
Penaltı, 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 penaltı.
Hata.
penaltıymış.
Yanlışlıkla kaydım, penaltı.
İnanılmaz.
Ramazan vurdum girmedi, ben ne yapayım?
<laughs>
Tuşları karıştırıyorum ya.
Allah Allah.
FIFA ile tuşları karıştırıyorum.
Ali at bunu.
Deneyecekler.
Oraya atlamadım ki ben.
Adamsın.
Skor tekrar eşit.
Adamsın.
<laughs>
Nasıl yapıyorsun?
W'ye bastım.
Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
Hadi geçelim.
Penaltı dersi gibi resmen.
Alt taraf penaltı attım.
Ama güzel oynadık. Bak bu hata güzel oynadık.
Pasını bekleyip
Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Bak.
Offside. Allah kahretsin ya.
Gitsen atardın ha.
Mbappe offside pozisyonunda.
Sorry.
FIFA ile tuşları çok karıştırıyorum ya. Yürü oğlum. O neymiş ya?
Gözlerimizin pasını silen heyecan dolu bir karşılaşma.
Aynen.
Heung-min Son.
Ne oluyor oğlum?
Ne olsun lan?
Kontratak şansları var. Nuno Mendes. Aradan bir pas.
Oğlum.
Daha iyi paslar gördük.
Hadi Ali.
Mbappe.
Hadi Ali.
Bellingham.
Ali hadi Ali. Ya Ali.
Bir şey yapmadım la. Allah Allah. Ne araymışsın.
Oğlum topu niye tutuyorsun? Sol taraf bomboş Ali.
Yukarı atacaktım da atamadım la.
Kontratak yapabilir.
Allah Allah.
Atma şut falan abi. Kalenin önünde.
Sana atacaktım, sana yukarı atacaktım. Yukarı.
Robertson. Karşı atak geliyor. İyi oynadı.
Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Abi oraya atmadım ben o topu.
Etkileyici bir müdahale.
Bak çıldıracağım şimdi ha.
Pozisyon aldı.
Biz niye uyuyoruz ben anlamadım.
Etrafında kimse yok.
Kaç dakika yaptınız abi bu maçı? elli beş dakika mı yaptınız Ali?
on dakika.
Tehlikeyi önledi.
on dakika.
on dakika mı bitmedi amına koyayım maç?
Koşan arkadaşına doğru.
Ne diyeyim Ramazan?
Heung-min Son kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Geçeceksin onu şu. Ya bak yapma şu hareketleri, yapma ya.
İlerliyor. Başarabilir mi? Devre arasına son beş dakika.
yirmi iki attım.
Oğlum dümdüz vurmayacaksın. Sağına soluna vuracaksın adamın ya.
Ben nasıl vurdum Ramazan?
Rabiot
Vur.
Al.
hareketli birini bulmaya çalışıyor.
Offside.
Kaleye vursana la.
Sola attım oğlum, vuramıyorum şu an.
Oğlum vur diyorum, vur kaleye Rabiot'la.
Vuramıyorum, vuramıyorum. Şu an
Adam vurunca şeyi atıyor. Bilese atıyor da ondan vurmuyor herhalde.
yo alışmadığım için kaleye gidip basit gol atmak varken.
Marcos Llorente.
Hadi.
Evet, kritik bir anda kaleye
Ali kanka.
Hareketlilik iyiydi ama pas bulamadı.
Şeye basılı tutuyor musun sen S'ye?
Kaçıran bir durum.
Çok güzelsin de offside var mı ya?
Evet, yok bende X var.
Yok.
Di Maria.
Yok hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Sen çok iyisin ya.
Rahatta kalsan.
İlerleyecek bir
Olur olur. Ah.
Hiçbir şey olmaz.
güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekir.
Bir dakika.
Bunu alalım mı?
Hayır.
Aldı.
Gel geri.
Bir dakika, oyuncularımız okuyor mu? Bizde Harry Kane var biliyorsun değil mi?
Bakayım mı? Oyun dört dört iki oyna kanka.
Ama ben bizde Harry Kane yok kalede.
dört dört iki oyna. Ali. Rabiot'u çıkar.
Kim alacaksın? Ha. Ben değil, sen desin birinci, ben değilim, sen değişiyorsun.
Nasıl ya?
Hı. İller sensin.
Bakayım.
Ya boş ver, devam et ya, çok kötü değil. Boş ver, devam et.
Dur bir dakika oğlum.
yetmiş saniye var Ramazan.
Tamam. Bize kim var dedin sen? Hani Kane nerede kanka?
Harry Kane yok yok koymam. Yok yok, yedekte yokmuş, gelmiş. Oyna.
İnanılmazsın ya.
Başla boş ver.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Kimi soktum bilmiyorum.
Forvet oyuncusu alındığına göre
Adam Vinicius
Vinicius Junior.
gol ya da goller istiyor.
Junior'ı soktu.
Bu açık ve net.
Oğlum kim bastı gene amına koyayım buna ya?
Sen
Messi!
Offside, offside.
Ramazan top atamıyorsun ki sen toplara.
Değil ki.
Kanka ben ne bileyim ya. Ben S'ye S'ye basıyorum.
Oynamasa bana değil, sen daha kötüsün. beşe gol yiyorsun.
İnanılmaz bir farkındalık.
Şu an üç bir yeniyoruz amına koyayım.
Bu kadar davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Gene ben demiş bak.
Bugün atacak mı?
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir.
Özür diliyorum.
Ya bazen geç atıyor. Bana diyorsun ya.
Galatasaray öne geçiyor.
Yok ben basmadım tuşu, onu diyorum.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anlar olmalı.
Senin vuracağın kafayı.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
Oynayacağınız oyunu ben.
Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
Bu ne, ilk yarısı mıydı bu bunun ya?
Hmm.
Hadi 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 hadi.
Biri gene bir şeyler yapıyor abi. İlk yarıda beş gol. Çok güzel abi.
Yeniden birlikteyiz.
Galatasaray için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında
Hayır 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 kayma.
İşte şu!
Güzel. Ali süperdi amına koyayım.
Kayma kayma kayma. Kayma.
Buluşturuyor. Skor bir kez daha eşit. Müthiş bir mücadele.
üç golün üçünü de Ali'ye attırdık.
unutulmayacak bir maça şahitlik ediyor olabiliriz. Neler olacağını tahmin etmeye çalışmayacağım ama müthiş bir azim ve birlik izliyoruz. Bu pasa edemiyor.
Vurursun ona. Ah be.
Zekice oynayıp en doğru hedefi buldu.
Allah geride kaldı. Ne oldu ya?
Abi faul yapıyorsun.
Ayşin tendonuna bastın.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip
Abi top sende zaten. Niye durduruyor oyunu yani?
Abi top bende olunca faul olmuyor mu amına koyayım ya?
böylesine dolu olması normal.
Amına koyayım top sende, avantaj sende.
Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Durdurma oyunu, oynat amına koyayım. Ne gerek var ya?
Tchouaméni faul için sarı kart gördü. Güzel bir pas geldi.
Oraya değil işte o.
Akanji ön sezilerini devreye sokuyor.
Oraya değil o.
Ali! Oğlum o nasıl bir...
Carlos Llorente
Ya.
Hı.
defansın arkasında açıkta kendini göstermeyi
Sen ne diyorsun ya?
HAALAND'ı tut.
başardı.
HAALAND'ı tut!
<laughs> Allah o ne lan?
İyi bir hamle yaptı.
<laughs> Ramazan'da geleceğim.
Hata payı yoktu.
Ramazan'da baksana ben değil.
HAALAND, Neymar, Neymar!
Ah Neymar.
Bakalım ilk kim yetişecek? Tekrar denedi.
Oğlum o niye yerde kaleci?
Ortada. Müdahale geldi.
Oha penaltı.
Yapma Ramazan yapma.
Evet.
Oyuncağını senin ben ya.
Çok kötü bir zamanlama. Penaltı kararı geldi.
Kaleci ben olursam tutarım kanka, rahatta kal.
Galatasaray rakibine fırsatı altın tepside sunuyor.
Ha, Ramazan.
Vallahi benim.
Baskı gerçekten inanılmaz.
Hadi bakalım.
Sıkıntı yok, bende Ali.
Dağıtacak.
Ben dedim kanka sana bende diye.
Kurtarıyor.
Oyna paslı.
Kurtarışın iki tarafa da ciddi etkilerinin olduğunu söylemek mümkün.
Tamam güzel.
Tabii.
Araya girdi. Güzel hamle.
Hadi lan Ali.
Çok güzel pastı bu arada.
Çok iyi zamanlama.
Aa geçmedi.
Mükemmel bir müdahale. Neymar.
Koş artık.
Sağa doğru.
Neye bekliyorsun orada?
Di Maria. Tam ortaya.
Çok kötü oldu.
Nenya güzel yakaladı.
İndir sola.
Aa maçı.
Hedefini bulamadı.
O neymiş ya?
Ali, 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 Ali.
Aradan döndü. İlerlemenin yolunu buldu.
Kanka.
Messi. Fırsatı değerlendirebilecekler mi?
Vinicius Junior.
Geçmeyi başardı.
Vinicius Junior. Ah siktir.
<laughs> Oy.
Harika bir koşu izledik. Ama nihayetinde geçit vermediler.
Hayır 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 hayır. Çok iyisin be.
Neymar.
Yapma yapma ha.
İlginç bir ikili mücadele izliyoruz.
Oğlum niye alamıyor ya topu?
Ve orta geldi Neymar.
Vur ona. Ah.
Bu ne oğlum? Ne oynadık biz bunu?
Dağa taşa vuruyor, dağa taşa vuruyor.
Değerlendirebilirler.
Bak gene ben, gene ben.
Ceza sahasında
Allah'ım yarabbim
Hayır.
maç zor oluyor.
çıldıracağım şimdi.
Ben çektim adam geliyor.
<laughs> Mal yemin ederim ya.
<laughs> Abi niye böyle oluyor ya?
Niye faul yapıyorsun ya?
Bayrağını kaldırıyor.
Ayıp ya.
Ya niye böyle oluyor ya?
Ramazan şuta basacaksın, şuta şuta. Ortaya basacaksın.
Tamam da olmuyor işte.
Ayarsız ya.
Colwill. Tchouameni. Yakınında rakip yok. Harika performans.
Ali adam gidiyor kanka.
Vur lan.
Neymar.
Ah be.
Ve top boşta kalıyor.
O ne oğlum?
<laughs> Ali atalı.
Ne yaşıyoruz lan biz?
Ya durup niye dönüyorsun Ali?
Tchouameni.
Hadi ileri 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 dönme şurada ileri.
Vaziyette bir türlü
Allah Allah.
Ah. Onu
Etkisini önlemeye
Hadi ot.
kaçırmadım.
çalışıyorlar ve görünüşe göre ellerinden geleni yapmaya hazırlar.
Hayır hayır hayır. Yapma o hatayı. Ah. Ah.
İlerliyor. Bitirebilecek mi?
Vur.
Hayır.
<laughs> Gol.
Be.
Gol.
Galatasaray'ın golü.
Gol. Sonunda amına koy.
Bu kadar hayatımda bala göte gol atan
Kahraman nihayetinde başarısı
Gol mü be abi?
<laughs>
oluyor.
başka bir takım daha görmedim abi.
Çocukken böyle
Teşekkürler.
aklında kaldı herhalde.
Eşitlik bozuldu.
Yürü lan Vinicius.
Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Geçeceksin sen be o işi.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi
Sen o işi bir geçeceksin.
Geçeceğim ben o işi de.
görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık
Merak etme.
Ali offside yok.
vermek gerekecek.
Geçemez ki.
Marcos Llorente.
Ya. Hızlı atacağı yerde yavaş atıyor benim çocuk.
Galatasaray oyunda savunmayı koruma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Yürü bakalım. Hayır.
Tehlikeli anlar.
Oğlum kaç tane daha faul yapacaksın acaba?
Çok iyi oynadı. Etkili bir hamle. Haaland. Messi. Ve şut.
A artık bunu atarsın.
Ali vur şu topu Ali.
Bunu atarsın artık.
<laughs>
Vururken hiç sanmıyorum.
Ne kadar salak Neymar'ı.
Ramazan yapma.
Diyor muhtemelen.
<laughs> Ramazan bak ortaya bas, ortaya. Ha şuraya bak mesela.
<laughs> Oh be şükür ya. Hadi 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 koş. Önündeyim. Bir daha. Bir daha.
Bunlar yemem.
Allah'ım ya Rabbim bir daha.
Bunlar yenmez ya.
Pozisyonu değerlendirmesi lazımdı.
Bu noktada gol yemenin geri dönüşü ve telafisi olmadığını çok iyi biliyor. Maçın dönüm noktalarından birini izlemiş olabiliriz.
Ha, at aşağıya.
Hadi hadi hadi.
Oyunu iyi
Oğlum havadan atma şu topu.
Vur lan vur lan.
Olmaz o iş.
bitirebilecek mi?
Bak adamın önünde kaldı. Yine adamın önünde kaldı top ya.
Ya azıcık hızlı vurabilsem.
Şaka gibi ya.
Ya benim bu D tuşu neden hızlı vurmuyor ya?
Cidden.
Bir ayarı vardır onun Ramazan. Bir şey yapmışsındır sen ona.
Allah Allah. Oğlum ne oldu? Takla attık orada biz. Dakika doksan Ali indir.
Kapatmanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
İndir Ali.
Bir de faul yok.
Oha tertemiz müdahale.
Eyvah topa kaydı abi.
Alexander Arnold.
Hadi Ali geri geri.
Marcos Llorente.
Oğlum gerin neresi senin?
Ramazan çok güzel bir ortaydı la.
Ya oğlum kale içine o top atılır mı? Kurban oldum bak.
Senin atacağın top.
Ceza sahası dışına, ceza sahası dışına ha.
İlerliyor.
Hadi.
Yüksekten enfes bir pas.
Ha, aynen.
Bekle geç sola, sola geç. Gel gida. Oğlum çok basıyorsun.
Ve müdahale geldi.
Basacağın zaman basmıyorsun ya.
HAALAND iki gol attı ve üçüncü
Geçeceksin o işi.
Geçmedi be.
fırsat kolluyor.
O işi geçeceksin abi.
Deniyor. İyi okudu.
Geçecektim de.
Etkili bir hamle.
Ali.
MBAPPE.
Ali.
Harika bir pas geldi.
Ne oluyor?
Hadi be. <laughs>
Tsubasa'ya bağladı benim takım.
Yendik be.
<laughs> Güzel.
Yendik amına koyayım.
Mükemmel.
Zar zor yendik.
Şimdi ben çekeyim la.
İnanılmaz bir maçtı.